A K P'nin içinde görev de aldım, yönetimde de bulundum. Ya haksızlıklara ben içinde göğüs gerdim, mücadele ettim. Baktım olmuyor, hain ilan ediliyorsun. Birkaç tane tehdit de aldım bu yönden. Üyeliğimden de istifa ettim. Cumhurbaşkanının da dahil yargılanmasından yanayım. Demokrasi budur benim için. Cumhurbaşkanım benden kırk kat daha fazla maaş alıyorsa şu anda Cumhurbaşkanlığı seçimde Cumhurbaşkanlığı kaybedilmiş. Bak şunu da yazın, yayınlayın. Tayyip Erdoğan kaybetmeye mahkumdur.
Yarın seçim olsa kime oy verirsiniz acaba?
Yarın seçim olsa Hüseyin Keskin'e vermem. Hüseyin Keskin aday olsa, onun gibi de adaylar olursa yine vermem. Burada kime veririm? C H P'ye ver. Bir AK Partili olarak C H P'ye ver. Çünkü AK Parti'nin içinde Sultanbeyli özellikle e, şu anda dolaşan sosyal medyada Hüseyin Keskin adına vurgun dosyalar var, ona cevap vermiyor kendisi. Genel seçimde olsa yine AK Parti'ye vermiyor. C H P'ye ver.
Daha önce A K P'yi destekliyordunuz.
Ben A K P'nin içinde görev de aldım. Yönetimde de bulundum, çalıştım. Ama gördüklerim hiç iç açıcı değil. Vermem.
Mesela ne gibi şeyler gördünüz? Biraz bizi de bilgilendirin.
Valla şu anda asfalt ihalesi var gündemde olan. Ee, onun gibi yine şu anda sosyal medyada yayınlanan bazı arsaların üstüne çökmeleri.
Hı hı.
Onun için vermem. Ya gördüklerim, yazılanlar, ya haksızlıklara ben içinde göğüs gerdim, mücadele ettim. Baktım olmuyor, hain ilan ediliyorsun. Yani A K P'nin içinde şu anda hain ilan edildiğin için onun için ben vermem. Üyeliğimden de istifa ettim. Şu anda hiç partiye de üyeliğim yok. Sadece ben değil ki, bana bağlı olan bir sürü insan istifa etti. Şu anda AK Parti'de aşağı yukarı iki milyona yakın insan istifa etmiş. Sadece üye olan. Bir de bunu düşün ki üye olmayıp da oy veren insanları düşündüğünde e, hatırı sayılır bayağı da insan var. Bana gece ikide mesaj atıyorlar. E, ben bazı haklarında yazılar yazdım. Bu yazıları yazmamanı, beni çağırdılar, işte bu yazıları yazmamanı bize zarar veriyor diye. Bana böyle hatta birkaç tane tehdit de aldım bu yönden. İktidarın bu kadar yolsuzlukları, yani üst düzeyde örnek vereyim, Binali Yıldırım bu kadar dosyası çıktı. Şu anda Sultanbeyli ilçesinde mesela Hüseyin Keskin adına beş tane vatandaşın e, soruşturma açmış. Hiçbir tanesine İçişleri Bakanlığı izin verilmemiş. İyi de demokrasi varsa herkes yargılanmalı. Ben bugün Cumhurbaşkanı'nın da dahil, bugün e, mahalle başkanlarının dahil yargılanmasından yanayım. Demokrasi budur benim için. Yoksa yargılanmıyorsa üstü kapalı o bunun adamı, şu şunun adamı dersin. Zaten olan garibanı olur.
Peki abi ülkede başka ne gibi sorunlar seni rahatsız ediyor?
Ülkede mi? Ya birincisi benim adamım senin adamın. Hangisi daha çok yer, hangisi daha çok bana bağış yapar? Anlatabildim mi? Birincisi bu. İkincisi zaten gittikçe fakirle zenginin arasında uçurum açılıyor. Anlatabildim mi? Yani zengin eskiden şöyleydi, yarı yarıyaydı, şimdi öyle değil. Zengin daha fazla zengin, fakir de daha fazla fakir. Benim ülkemde şöyle düşün. Cumhurbaşkanım benden kırk kat daha fazla maaş alıyorsa bir asgari ücretliden, ya bu çok ciddi bir, yani sadece Cumhurbaşkanı açısından değil, bugün milletvekilleri. Biz on T L ne dediler? on T L. Biz bize yeteriz on T L bağış, ama kim bağış edebildi? Hangi milletvekili bağış edebildi? Bu hepsi için geçerli.
Bütün Cumhurbaşkanı kendisi için de geçerli. Onun oğlu neden yurt dışında örnek veriyorum? Gelsin buraya kardeşim. Ya birilerini kollama değil. Sana oy veren insanları, fakiri fukarayı kollama. Anladın?
Örneğin siz nasıl geçiniyorsunuz abi? Emeklilik var mı? Çalışıyor musunuz?
Yok, ben şu anda işsizim de kendimde. Ben de işsizim. Benim de bir beklentim yok çünkü işsizlik gittikçe çoğalıyor. Yani işsizliği önleyebiliyor musun?
Örneğin son açıklanan birkaç gün önceki rakamlar, işsizlik rakamlarını gördünüz mü? Azaldı deniyor.
İnanmıyorum. Ben yalan olduğunu biliyorum. Ya şu anda bak bizim Sultanbeyli örnek veriyorum bu ilçede. Burası hep işçi kesimi. Evlerini otel gibi kullanıyorlar, anlatabildim mi? Yani kimse gidip de burada bir fabrika açılmadı, bir şey açılmadı. Buradaki insanlar hep çalışır. Şimdi bak bin T L dediler, bin T L. Ben biliyorum kimlere gittim. Ben üye de değilim. Ha üye olanlara teklif gelin. Mesela onlara biner T L yat. Ama bu yanlış. Burada mağdur olun.
Parti üyelerine mi?
Tabii canım ben biliyorum ya, hepsini biliyorum. Bu insanlar yani işsiz kalanlara gitmesi gerekiyordu bu. Ben Sultanbeyli'de yani görüyorum. O işsiz kalanlara gelmedi o para. Ben biliyorum hepsini ya.
Siz alabildiniz mi?
Ben almadım. Alamadım da. Vermezler de. Bu kadar ne söyleyeyim.
Peki ne kadar zamandır işsizsiniz abi?
Ben bir buçuk senedir işsizim.
Bayağı da uzun bir zamanmış.
Uzun zamandır. Ne oldu? Ek işlere gittim. Gündeliğe gittim öyle. Tabii değil mi?
Peki hükümetin bu açıdan ekonomi yönetimini başarılı buluyor musunuz?
Ya Binali Yıldırım'a ben bir fabrika motorunun başına da getirtmem ki. Şeyi, Berat Albayrak. Ekonomi yönetir. Ne anlar ekonomiden ya? Ben açık söylüyorum ya. Berat Albayrak ekonomi, ekonomi, ekonomiden anlamaz yani. Ben onu getirtmem bile.
Örneğin Berat Albayrak sizce Erdoğan'ın damadı olmasa bakan olabilir miydi?
<laughs> Milletvekili bile olamaz ya. Hatta yönetici bile olamaz ya. Bu kadar açık söylüyorum. Olamaz ya. Ya şöyle söyleyeyim bak. Bizim ülkede seçilmişle değil, atamayla gelen bir insandır. Binali Yıldırım bugün seçim olsun gitsin. Ben hatta o seçimde de söyledim. İmamoğlu'yla beraber Erzincan'dan aday olsun. Erzincan ona oy vermez. Şimdi atamayla gelen insan farklı bir şey. Çalışarak gelen insan farklı bir şey. Anlatabildim mi? Aslında doğru söylemek iyi değil ama söylüyoruz. Ben çok da tehdit aldım. Hiç umurumda bile değil. Biz önümüze geldiğimiz gibi İsrail'e asıp kesiyoruz. Ha? Müslümanız. Elhamdülillah işine geldiği gibi Müslüman, işimize gelmediği gibi Müslüman. İsrail'e biz maske bedava gönderiyoruz. Benim halkım beş T L'ye maske alacak. Ben İsrail'e maske göndereceğim. Ya bir T L. Düşünsene bir iş yerinde çalışıyorsun sen. Tamam mı? O iş yerinde günlük dört beş tane maske değişmen lazım. bir T L'den dört beş T L yapar. Düşün bu insanın ayda ne kadar yapar? Hesabını yapın ya. Yazık günah. Ya üç T L ile ev geçindiren var. Günlük üç T L ekmek. Ha gördük yani işkurun önünde kadın diyor. Adam diyor ki üç T L ile ben evimi geçindiriyorum ya. Günlük üç T L ne demek ya? Yani çok mu zengin olduk? Ya ben şöyle söyleyeyim. Bir umuttu. Mücadele, mücadele, mücadele. Dedik hani herkes aydınlığa çıkar. Ya gördük ki çıkılmıyor. Yani kim gelirse gelsin de çıkılmayacak. Yani hep bundan yanayım ama her zaman da şunu söylerim. Ya parti içinde de olduğunda da söylerdim. Hain de ilan edildim. Her zaman İstişare. İstişare olmadığı zaman, atamayla geldiğin zaman başarılı olamaz. Birincisi bu. İkincisi de devamlı muhalefetin güçlü olması iktidarın hatasının az olmasına sebep verir. Ama muhalefet güçsüz olunca iktidar da istediği gibi at oynatır.
E peki abi ne diyorsun şimdi, bir seçim olsa e, A K P'nin oyları düşer mi? Nasıl öngörüyorsun?
Seçimde dedim Ankara'yı, İstanbul'u, kendi memleketimi dahi kaybedeceğimizi söyledim. Ya birkaç, yani verdiğim illeri o dönemlerde kaybedeceğimizi ben söyledim. Neden söyledim? Ama şimdi de şu, şu an seçim olsun, Büyükşehir'i yine kaybeder. Hatta Büyükşehir değil. Şu anda Cumhurbaşkanlığı seçimde Cumhurbaşkanlığı kaybedilmiştir. Bak şunu da yazın. Yayınlayın. Cumhurbaşkanlığında Tayyip Erdoğan kayıp etmeye mahkumdur.
Niye öyle düşünüyorsunuz abi?
Kaybedecek. Neden kaybedecek? Çünkü neden? Bu bak şöyle düşün. AK Parti'ye kim oy veriyordu? En çok dindar kesim, çiftçi kesimi, fakir kesimi, işçi kesimi. Karşında ne aldı işçi? İşçi yine zaten işçi. Yani cebine fazladan bir şey girmedi yani işçinin. Zaten E Y T'liler de başı başına bir sorun. Çözüldü mü? Çözülmez. Yani işçinin sorunu çözüldü mü? Çözülmedi. Ama ne yapıyorsun? Bir kriz oluyor, fabrika sahibine veriyorsun. Ya işçinin sorunu çözülmedi. Çiftçinin sorunu çözülmedi. E Y T'lilerin sorunu çözülmedi. Anlatayım. Yani buradaki fakir alt tabakanın sorunu çözülmedi. Ya bunlar çözülmüş olsaydı ya birisi, ama hiçbiri çözülmedi. Çözülebildi mi? Çözülmedi. Onun için yani zaten AK Parti'ye de bunlar oy veriyordu. Yani bu kesim, bu taban oy veriyordu. Dindar taban, işçi kesimi, fakir kesimi, bu taban oy veriyor. Ama şimdi öyle değil. Ya işçi on altı yıldır ezildi. Fabrikacı yukarıdan vuruyor. Hani bir askerde bir tavır var. Yukarıda kep, aşağıda bot. Ne yapsın asker? Araya sıkışmış kalmış. Şimdi işçi de öyle. Fabrika sahibi bir taraftan vuruyor. Patron bir taraftan vuruyor. Devleti yöneten bir taraftan vuruyor. İşçi sıkıldı kaldı yani. Şu anda zaten bak şöyle düşün. Ya o krizlerde bile şöyle yetmişli yıllara gittiğimizde bu kadar insanlar bankaya borçlanmamıştı. Şimdi git bankaların hacizlik, evleri, arabaları haddi var hesabı yok. Şu anda çoğu ihaleyle satılıyor. Yine sen alamıyorsun. Yine patronlar alıyor. Anlatayım mı? Onun için
Aslında hükümet o dönemle çok kıyaslıyor bugün. Örneğin o dönemde daha imkansızlıklar çoktu. Hani kuyruklar vardı e, söylemleri var ya.
ha şunu bak şunu şimdi nankörlük etmeyelim. Ne yaptı? İlaç konusunda yaptı. Ya ilaçta istediğimiz eczaneden alamıyor ama şimdi öyle değil. İstediğimiz eczaneden alabiliyoruz ilaç kuyruğunda. Ya o sıkıntıyı giderildi. Anlatabildim ya, o oldu. Ha hastane yönünden dersen hastanelerimiz çok güzel ama teknolojimiz yine yok. Bak şimdi benim burada hastane yapıldı, örnek veriyorum. Ya gidiyorsun, inan ki sana doktor var. Yani onları karalama anlamında söylemiyorum. Kaliteli doktor yok. Şimdi Sultanbeyli'ne bak gelince Sultanbeyli'de eğitim yönünden bir sınıfta halen kırk beş tane öğrenci var. Bir sınıfta kırk beş tane. Şöyle söyleyeyim, bir okulda yirmi beş tane öğretmen var. üç tane kadrolu öğretmen var. Şimdi şöyle düşün. üç buçuk dört milyar emek e, maaş alan öğretmenle Bir de bunların çalışma saatleri var. E, paralı ücretli öğretmenler ya bin T L, bin T L öğretmenlik yapan insanlar var. Şimdi bin T L öğrenme, öğretmenlik yapan bir insan evini mi düşünsün? Eğitim mi versin? Ne yapsın ya? Biz size soruyorum ya, bin T L ile bu öğretmenlik nasıl yapacak? Ya burada hani kaliteli eğitim? Yani devlet bunu çözmesi lazım. Yani fabrikalar daha çok açılması lazım. Yani insanları şöyle söyleyeyim. İşvereni tamam destekleyecek ama çok destekliyor. İşveren zaten ya yükünü almış gitmiş. Şimdi işveren çok zengin olursa, sen bir işverensin, zenginsin, fabrikan var, paran var. Ne almak istersin? Bir fabrika daha kurmaz. Ben inanmıyorum. İşveren parası varsa bir fabrika daha açmaz. Çok nadir. Ne alır? Yat alır, gat alır. Hep gider yazlık alır, şunu alır, bunu alır. Çünkü zevk. Çünkü para var. Demez ki ben de küçük esnafı destekleyeceğiz. Bugün ben, küçük esnaf hep ölmüş. Anlatabiliyor muyum? Yani bir mağazada eskiden üç dört kişi çalışıyordu küçük bir mağazalarda. Şimdi bir kişiye düşmüş. Niye? Adam altından kalkamıyor. Düşün burada bu kadar mağaza var. Her biri üç tane çalışan çalıştırmış olsa ha, işsizlik çözülüyor. Çünkü büyüğü değil, küçüğü destekleyeceğiz. Her zaman küçük büyüyecek ki yani bu işsizliğe öyle çözüm olur.